Anneciğim, ne yapıyorsun?
Kinetik kum oynuyorum.
Hmm.
İlk.
Şekiller mi yapıyorsun?
Evet, deniz hatası işte.
Ne şekilleri onlar? Hayvan değil mi?
Aa!
Evet. Aa, çok güzel oldu bu da.
Bu da çok güzel oldu ya.
Bunları yaptık. Bunları koyalım. Şimdi ne yapacaksın?
Şimdi bak.
O ne?
Balık.
Balık.
Balıklar böyle böyle yüzer.
Evet, öyle yüzer.
Suyun altında dalarlar ve yüzerler.
Evet, suya dalarlar ve yüzerler.
Evet, tabii ki yüzer yani.
Evet, hadi.
Güzel oluyor.
Hadi yap bakalım anneciğim.
Ne, bu ne ya? Balık.
Hı hı.
Balık daha güzel oluyor. Hem de güzel güzel oluyor. Parlayacak balık galiba. Sonra parlamak mı istiyorsun ya balıkçık?
Hı.
Balıkçık sen geliyor. Ortasını atıyor. Kırmızı balık kaç kaç. Kırmızı balık kaç kaç.
Balıkçı Hasan geliyor.
Kırmızı balık dersen geliyor.
Oltasını atıyor.
Ortasını atıyor.
Evet. Bakalım balığımız nasıl oldu? Ama yapmamışsın. Düzelt önce. Düzelt böyle. Kenarlardan fazlalıklarını çıkarıyoruz değil mi?
Evet.
Böyle.
Elim biraz kirlendi.
Olsun, bir şey olmaz. Yıkarız geçer. Tamam.
Olsun. Bak temiz temiz.
Bakalım mı balığımız nasıl olmuş?
Evet, bana ver, ben yapayım.
Hadi yap bakalım balığımız nasıl olmuş. Güzel olmuş mu bakalım.
Bakın arkadaşlar.
Hı. Ay bakalım bakalım. Aç bakalım.
Evet.
Hı, çıkmadı. Neden çıkmadı? Hı? Neden çıkmadı aşkım?
Galiba biraz yamuk oldu.
Olabilir. Dur bakalım bir de ben yapayım. Aha çıktı. <laughs>
Ay! Şimdi kaplumbağa.
Oo, kaplumbağa mı o?
Evet, bunlar güzel.
Evet, bunlar kaplumbağalar da güzel değil mi?
Evet, bunlar güzel aslında.
Evet, çok güzel.
Bu da güzel.
Evet.
Bu da güzel. Bu da denizin altında olur.
Evet.
Timsahda gövde yaşar.
Timsah, evet.
Gövde yaşar timsahda.
Hmm,
Evet. Şimdi bölümü biraz temizleyeyim.
olur.
Oluyor bence.
Bence de.
Son kinetik kum uyuma başladık.
Evet. Şimdi kaplumbağa mı yapıyorsun?
Evet. Şunu alayım bir içine. Bunu da alayım içine.
Hmm.
Şunu da içine. Şunu da içine. Ana hepsi içine gidiyorlar.
Hı hı.
Biraz sonra yamuk. Biraz çok fazla doldurayım.
Anne.
Anneciğim.
Biz ne yapıyoruz şimdi kaplumbağa mı?
Kaplumbağa mı o?
Evet.
Hmm.
Kuyruğu var, bacakları var. Yüzerken sanki kafası var. Kafasını yapmadım ben.
Kafasını da yap. Kafası olmadan olmaz ki.
Kafası da hazır.
İstersen biraz daha koy kafasına. Bak kollarını yapmamışsın ama kollarını bacaklarını yapmamışsın aşkım.
Yapıyorum ama.
Hmm. Böyle çok çok koy, fazlasını alırız. Tamam mı? Böyle bastır onları. Evet. Harika olacak şimdi bak. Heh. Şimdi fazlalarını al önce. Bastır şimdi fazlalıklarını alalım. Kenarlarını al annem. Kenarlarını al aşkım. Oluyor mu?
Evet.
Hı. Koy bakalım.
Bitti. Dursun yıkanıyor. <laughs>
Evet, bunları kenara alıyoruz.
Anne, burnum tıkandı.
Anneciğim. Tıkandı mı? Neden? Ama öyle yapma annem. Ama herkes seni izliyor ya, ayıp.
Şunu gitmedi, şunu.
Hah.
Şunu gitmedi.
Gider annem, ben sonra yaparım. Hadi koy kaplumbağamızı. Bakalım nasıl oluyormuş.
Anne. Anne.
Düşecek şimdi, kaldırma. Böyle koy. Bak. Çok güzel oldu.
Arkadaşlar. Bunu yan yapmadık. Bunlar boş boş duruyor burada.
Şimdi bu ne? Bunu.
Ahtapot.
Bu neydi? Ahtapot mu bu? Hadi onu yapalım o zaman.
Evet. Ördek biraz bozuldu.
Bir şey olmaz aşkım. Hadi.
Bir şey olmaz.
Aha.
Biz sonra bundan anlasından biz bundan da yaparız biraz.
Hı hı.
Ha sen yap. Ben bunu yapamam.
Hı. Hadi. Şimdi fazlasını çıkartalım onu.
Çıkarttım diye ben.
Hadi anne. Böyle.
Şunu da çıkartayım, bunu da alayım.
Bakalım bu ahtapotumuz nasıl olacak.
Bakayım, umarım güzel çıkar.
Değil mi? İnşallah. Hadi.
Güzel çıkmazsa çirkin olur, güzel olur belki.
Hadi çıkar bakalım şimdi.
Çirkin çıkayım, suya çıkacağım.
Evet, çıkar bakalım. Buraya koy istersen anneciğim. Buraya koy.
Tamam.
Hı, oraya koy anne. Hı. Tut yanlardan. Hı. Evet. Çok güzel oldu ya.
Hatta bunu ahtapot biraz bozuldu.
Çok güzel oldu anneciğim.
Ama bunlar biraz bozuldu.
Bir şey olmaz aşkım.
Bunun kapısı bozuldu.
Bu ne? Bu ne?
Bu da bir timsah.
Timsah.
Neyse karar verdim bunu.
Yıldızı mı yapacaksın?
Evet.
Tamam. O deniz yıldızı değil mi?
Yıldız. Evet, deniz yıldızı.
Hı hı.
Oha! Umarım çok güzel çıkar.
İnşallah anneciğim.
Güzel bak.
Sen yapabilirsin aşkım.
Fazlasını alayım.
Hı hı. Ama daha doldurmamışsın onu. Biraz daha koy içine. Biraz daha koy annem. Evet, aferin sana.
Ha, sen de oraya biraz.
Tamam, ben seni çekiyorum ya. Hı.
Dur, elimi biraz temizleyeyim.
Evet, arkadaşlarım beğenecek mi bakalım, tamam mı?
Umarım arkadaşlarım beğenir hasta. Beğeniyorsa ya arkadaşlarım. Siz ne düşünüyorsunuz? Kurbağa mı yoksa et taşı mı? Annem.
Annem.
Hangi bloğu seviyorsunuz? Ördek mi yoksa kurbağa mı yoksa ritmo suyu mu?
Evet, siz hangi hayvanları seviyorsunuz? Mithatcan, sen hangi hayvanları seviyorsun anneciğim?
Ördek, ayı, tavşan, mindik,
Köpek.
köpek seviyorum.
Başka hangi hayvanı seviyorsun?
Eşek ayı.
Ha. <laughs> Arkadaşların hangini seviyor acaba?
Evet.
Değil mi?
Hadi ben arkadaşıyım.
Yorumlara yazsınlar mı?
Evet.
Tamam. Siz hangi hayvanları seviyorsunuz arkadaşlar? Yorumlara yazın değil mi anneciğim?
Evet. Ben bir doldurdum hepsini.
Evet, şimdi fazlasını boşalt istersen, çok olmasın. Bastır iyice elinle annem. Şimdi deniz yıldızı yapıyor benim oğluşum. Bakalım nasıl olacak. Ah, dur annem. Çok koymuşsun ya annem, ondan olmuyor.
Çıkıyor değil mi?
Bak birazını böyle boşaltman lazım fazlasını ki çıkabilsin rahatça, değil mi?
Evet.
Bak. Evet, şimdi bak bakalım olmuş mu bu sefer. Koy bakalım anneciğim.
Biraz bastırayım.
Evet. Koy bakalım. At.
Kaplumbağanın önüne koyayım.
Olabilir anneciğim. Bak. Çok şey yapma anne. Bak böyle çıkıyor. Neden çıkmıyor bunlar bugün? Aha, çıktı.
Bakın arkadaşlar.
Aa, çok güzel oldu.
Şimdi tek timsah kaldı.
O neydi ki? Timsah mı o?
Evet.
Oo, hadi yap bakalım bir timsah bakalım. Arkadaşlar timsaha bakar mısınız?
Çok korkutuyor bence bu.
Hadi yap bakalım, onu da görsün.
Yani ben timsahdan korkmam.
Arkadaşların onu da görsün değil mi?
Evet.
Anne bu dur kapatacağız değil mi?
Kapatacağız annem biraz.
Neden?
Birazdan.
Ne olacağız?
Başka bir şey.
Ne olacağız? Araba mayası.
Olabilir.
Oyu ben de arabası.
Hı hı.
Bir de yanında koşacağız.
Hı.
Kırmızı ışık yanında duracağız.
Evet, kırmızıda duruluyor değil mi?
Evet. Birazdan onu olacakmış.
Hı hı. Hadi bak, al bakalım. Nasıl olmuş bir bakalım.
Neden bunlar bir gün çıkmıyor?
Bilmiyorum ki anneciğim.
Yoksa bunlar hasta mı olmuş? Neden çıkmıyor bunlar?
Açıktı. Bakın arkadaşlar, çok güzel oldu anneciğim. Aa, bakar mısınız?
Ay.
Biz hayvanlardan şekiller yaptık değil mi anneciğim?
Anne bu da yapayımsa.
Yapalım anneciğim, bir tane daha yapalım. İstersen bunların hepsini bitirelim, olur mu?
Anne tamam.
Hı hı.
Burası kalmadı. Ördek üzülecek.
Ördek üzülecek, evet. Ördeğe de eş yapalım değil mi?
Evet.
İstersen sen de ördek al bir tane oradan. Tekrar ördek yap. Olur mu?
Ha, hayır ben ördek yapmayacağım.
Neden? Ne yapacaksın?
Timsah yapıyorum.
Al bakalım. Timsah yapıyoruz tekrardan.
Anne ördeğin yanına koyacağız. Bunu yaptık ama bunlar tek kaldı.
Tamam anneciğim. Evet.
Bunu bayın yanına koyduk. Bunu da deniz atın yanına koyduk.
Evet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Yığdı.
Buna eş yapıyoruz değil mi şimdi? O yalnız kaldı.
Bitti.
Hı hı.
Neden bunlar bir gün çıkmıyor be?
Bilmiyorum anneciğim.
İyice bastığında çıkıyor ya galiba.
Hı hı. Ay. Orası bozuldu. Gel orayı tekrardan yapalım. Hı.
Ay korktum mu?
Korkmadım annem. Hadi koy bakalım şimdi.
Bunlar neden bir gün çıkmıyor ya?
Hı. Çok güzel şekiller yaptık değil mi anneciğim? Hı, dur. Bakalım ben çıkarabileceğim mi? Aa, çıkmıyor. Ah, çıktı. Ana, kuyruğu kaldı. <laughs> Kuyruğu burada kaldı anneciğim. Dur. Heh, böyle yapalım, olur mu? Heh, bunu da bunun yanına koyuyoruz.
Hangisini bunu çat çat bozuyor.
Evet. Şimdi getir. Tamam, bunları da bitirelim. Başka getir oradan. Hangini getireceksin?
Anne yeter.
Bunun hepsini bitirelim ama anne.
Hayır.
Bunu bitirelim. Sonra bunları söyleyelim. Videomuzu kapatalım. Olur mu? Hadi gel.
Ana yeter biraz.
Ay düşüyordu ama anneciğim. Hadi şimdi söyle bakalım. Ben sana soruyorum.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Bu ne hayvanı?
Kaplumbağa.
Kaplumbağa. Bu ne?
Deniz yıldızı.
Evet. Bu ne?
Timsah.
Timsah. Aa, bu ne anneciğim?
Bu da balık. Sevimli balık.
Sevimli balık.
<laughs>
Bu neydi?
Ahtapot.
Ahtapot. Bu neydi aşkım?
Deniz otu.
Deniz otu. Bu neydi?
Ördek. Sevimli ördek.
Ördek. Sevimli ördek.
Sevimli ördek anne.
Bu neydi anneciğim?
Timsah.
Timsah. Evet, hadi videomuzu kapatalım anneciğim.
Anne tamam. Arkadaşlar.
Evet.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın.
Hoşça kalın. Sizi çok seviyoruz.
Hoşçakalın. Sizi çok öpüyorum.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar.